Yok, gelmedi.
Hey İstanbul! Tepene bindim, ne haber? Biraz daha yaklaşalım mı? Ne olur biraz daha. Çok acayip ya. Kuş gibiyiz. Koca kanatlı dev bir martı gibi.
Mine, beni seviyor musun?
Bizim evde görünür mü buradan?
Bak şimdi ben sana ne soruyorum, senin verdiğin cevaba bak.
Ne sordun ki?
Beni seviyor musun dedim.
Seviyorum tabii.
Bu kadar yani, öyle mi?
Ya şimdilik idare et işte.
Yok, bu böyle olmaz. Bu bana yetmez ki.
Of Sinan ya, ne diyorsun?
Tamam. Buraya kadarmış. Oldu. Görüşürüz.
Sinan! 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 Düşüyor! Durdurun! Sinan! Sinan durun! Sinan! Durun! Sinan!
Hatura.
Mine bugün okula gitmemiş.
Nasıl? Anlamadım. E neden gitmemiş ki?
Gitmemiş işte. Aradım, cevap da vermiyor. Bul onu Esmahan. Mine'yi bul.
Baba.
Efendim canım.
Karnım ağrıyor.
Geçer.
Geçmiyor. Çok ağrıyor valla. Bildiğin gibi değil.
O zaman doktora gidelim. Hemen şu ileride bir hastane var. Ne dersin?
Bilmem. Gitsek mi acaba?
Sen bilirsin.
Bir iğne yaparlar, çabucak geçer.
Hı hı.
Okulda da rahat edersin. Hı?
Yok. İğneye gerek yok aslında. Şöyle biraz uzansam, dinlensem geçer.
O zaman durayım arkaya geç. Rahat rahat uzan. Hı?
Aslında benim daha iyi bir fikrim var.
Neymiş bakalım?
Ben en iyisi seninle galeriye geleyim. Hem orada odamda biraz oturur dinlenirim.
Senin bugün bir sınavın mı var? Hı? Ya da sevmediğin bir dersin?
Yo. Vallahi karnım ağrıyor.
Hı hı.
Vallahi.
Yemin etme, numaradan hoşlanmıyorum biliyorsun. Bak hastaysan hastayım diyeceksin. Eğer okula gitmek istemiyorsan okula gitmek istemiyorum diyeceksin. Bana numara yapma. Şimdi söyle bakalım ne istiyorsun?
Seninle gelmek istiyorum. Senden ayrılmak istemiyorum.
Ah, kızım bıkmadın mı benden? Bak sabah beraberdik. Akşam yine birlikte olacağız. Sonraki gün yine birlikte olacağız. Ondan sonraki gün yine birlikte olacağız. Ondan sonraki gün yine birlikte olacağız. Yani hep birlikte olacağız. Ama şimdi okula gideceksin, tamam mı? Geçti mi karın ağrı?
Geçti.
O. Dur, dur kız, dur.
Ya
Dur, bak fena olacak. Yapma, dur. Dur. Fena olacak, dur.
bırak beni! Bırak!
Sakinleşene kadar bırakmayacağım.
Öldürecektin beni, ölüyordum korkudan.
Ne yani, sahiden atladığımı mı sandın?
Düştün sandım.
Düştüm sandın. Kapıyı açıp gerçekten düştüm sandın. Of, saf sevgilim benim.
Ya bir de alay ediyor.
Dur, dur. Panter yavrusu, dur.
Bırak beni.
Seni hiç bırakmayacağım. İstediğin kadar çırpın, benden kurtulamayacaksın.
Kurtulmak isteyen kim?
Kurtulmak istemiyor musun?
Seni istiyorum.
Ben de seni istiyorum.
Korktum.
Ay ben bu kadar janti bir yer beklemiyordum ha. Amma havalı.
Atölye arkada aslında, babam orada.
Esas olan nerede?
Onun odası içeride yukarıda.
Eh, hadi. Ne? Ay yürü hadi yürü.
İyi de babamın yanına oradan gidilmiyor ki.
Hadi Emine.
Ya karşılaşırsak?
Ay hayret bir şeysin ya. Niye girdik ki burada?
Şunu bir incele de sonra bana bilgi ver, olur mu? Tamam. Merhaba.
Merhaba. Ee, arkadaşım Nurcan.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun. Babanı arıyorsun galiba ama burada da yok. Aramış, gecikecekmiş biraz.
Ne şahaneymiş galeriniz. Her şey pırıl pırıl.
Teşekkürler, sağ olun. Ee, bir yerde otur bekle istersen.
Ay yok biz...
Çay ocağından bir şeyler alın. Yabancı sayılmazsın. Keyfine bak.
Biz çıkalım da babamı ararım sonra.
Benim bir iki görüşme yapmam lazım müsaadenizle.
Kolay gelsin.
Dursaydık ya, ne kaçmaya çalışıyorsun hemen? İşi biterdi yanımıza gelirdi.
Ay dur Allah aşkına Nurcan ya.
Yabancı değilsin ha?
Yakışıklı değil mi? Hı?
Ellerinize sağlık. Çok sağ olun.
Erdal, bak bu son tamam mı? Babaanne çay içip duruyorsun yeter ya. Annem anlayacak, ikimiz de yanacağız sonra.
Ne ya? Bu lokantada çay içmek de mi yasak? Anlamadım ki. Yalnız pek de güzel demlemişsin. Ellerine sağlık canımın içi.
Afiyet olsun ama annem işkillendi bence, bakıp duruyor, görmüyor musun?
Ya bakarsa baksın. Ne yapıyoruz ki biz burada? Yiyoruz, içiyoruz. Oh annene para kazandırıyoruz. Senin anan daha ne ister?
Tamam da.
Bakar mısınız?
Geliyorum bir dakika. Hadi git artık, sen de işin gücün yok mu?
Olacak, o da olacak inşallah. Teklif çok da ben karar veremiyorum.
Hadi Erdal, hadi git artık, annem anlayacak şimdi.
Ya anlarsa anlasın. Zaten şu iş konusunu kafamda bir netleştireyim. Ondan sonra gideceğim annene. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle çözeceğim o işi.
İnşallah.
İnşallah.
Masa üç hesap.
Tamam.
Hesap istemedim ki ben. Niye hesabı söylüyorsun? Hesap istemedim ben.
Fikri Bey, bakın bu kabrio aracımız yedi ileri şanzıman vitesi sahiptir. Bu çok önemli bir özellik. Tam iki yüz yirmi iki beygir gücündedir. Şu tavan tam on dokuz saniyede açılmaktadır. Bir gelin Allah aşkına. Yani şu arabaya bir yakından bakalım. Şu navigasyon sistemi, telefon, aklınıza gelebilecek her türlü konfor bu arabada sağlanmıştır. Kesinlikle kaçırmayın bu arabayı.
Peki sağ ol. Başka bir zaman bakarım.
Sen gelsene bir.
Buyurun Timur Bey.
Müşteriyle konuşurken elini kolunu fazla sallamayacaksın. Bu bir. Gereksiz bir kelime dahi etmeyeceksin. Bu iki. Bir de karpuz satar gibi arabaya pat pat vurmayacaksın. Bu da üç. Bir daha bunları yaptığını görürsem, o müşterinin arkasından bir şey söyledin ya, onu aynen ben sana söylerim.
Ne? Ne dedim ki Timur Bey?
Anladın mı? Yürü şimdi. Ah Turan Usta neredesin ya? Seni görmedim bütün günüm ters gidiyor ya.
Biraz geciktim.
Eline ne oldu abi?
Hiç ufak bir kaza.
Ya şöyle doğru düzgün pansuman falan yapsaydık.
Yok yok mühim değil. Ben aşağıdayım.
Turan Usta bu M L üç yüz ellinin kolonları ne oldu?
Onları dünden hazırlamıştık.
Güzel. Yemekler hazır mı?
Yemekler?
Hı.
Tabii tabii şimdiden başladılar hazırlanmaya. Yarın akşam bekliyoruz.
Benim kız da gelecek, bir mahsuru yok değil mi?
Olur mu? Çok seviniriz.
Turan Usta, Timur Bey seni soruyordu.
Tamam, görüştüm ben kendisiyle.
Tamam.
Sinan, ilk beraber olduğumuz günü hatırlıyor musun?
Hatırlamaz mıyım? Sırılsıklam olmuştuk yağmurdan. Sen çok güzeldin.
O zaman sana korkuyorum demiştim.
Ben de sana ben de demiştim.
Biliyor musun? Aslında korkmuyordum. Sana o kadar güveniyordum, seni o kadar çok seviyordum ki. Ne desen yapmaya hazırdım.
Çok tatlısın Mine. Çok.
Annem arıyor. Anne ne oldu?
Neredesin sen Mine?
Geliyorum, eve geliyorum.
Baban okula gitmiş.
Ne oldu canım?
Olabilecek en kötü şey oldu. Hadi. Hadi.
Nasıl yaptın kız sen bunu? Ha? Korkmadın mı? Utanıp sıkılmadın mı? Ne diyeceğiz biz şimdi babana? Vallahi kalpten gidecek adam.
Onunlaydın değil mi? Aferin. Olacağı buydu.
Sen ne adlar karıştırıyorsun kız?
Sana ne ya?
Ne demek sana ne? Doğru konuş, canımı sıkma benim. Abinim ben senin.
Tamam abi, Allah aşkına bir de şimdi sen başlama.
Sen ne, ne başlaması? Al işte.
Babam geldi.
Turan bak ben konuştum. Söyleneceklerin hepsini söyledim. Arkadaşlarıylaymış. Ne olur bak sinirlenme, tansiyonun çıkıyor sonra. Turan! Ne olur.
Nerede?
İçeride.
Ben hayatımda bir tek şey için yaşadım. Şerefim için. Para, pul, servet hepsi vız gelir bana. Onurlu bir ölümü, onursuz bir hayata bin kez tercih ederim. Benim onurum, namusum sizlersiniz. Annen, ablan, abin, sen. Bak bana. Kafanı kaldır bana bak. Ne görüyorsun karşında?
Baba ben.
Kendini savunma. Ne görüyorsun karşında onu söyle. Ben sana söyleyeyim. Ciğeri iki para etmez bir herif tarafından alaya alınmış bir adam. Kızının yalancı olduğunu öğrenmiş bir baba. Bu son olsun yine. Bir daha seninle ilgili herhangi bir mesele kimseden, hiç kimseden duymak istemiyorum. Kendine gel, aklını başına al.